Ahşaptan takıya birçok el işi ürünün bulunduğu El Emeği Göz Nuru stantları yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı oldu. Fethiye Beşkaza Meydanı'nda kurulan El Emeği Göz Nuru ürünler yerli ve yabancı turistler tarafından yoğun ilgi görüyor.
Merhabalar, ben Yasemen Telci. El Emeği Göz Nuru Panayırı'nın komite yardımcısıyım, başkan yardımcısı.
Standlar açıldı, yoğun ilgi var. Neler söyleyeceksiniz?
Valla bizler burada Fethiye'nin en güzel yüzü olduğumuzu düşünüyoruz. Turist açısından en keyifli, el sanatlarına tamamen dayalı bir grubuz. Tamamen el işleri yapıyoruz. Standların arkasında oturan arkadaşlar el emeklerini sergiliyor. Birçok konuda standımız var. Çok farklı tahta işleri var, epoksi var, seramik var, takılar var, çantalar var. Yani her yerde göremeyeceğiniz tarzda çok güzel ürünlerimiz var.
Hangi günler açık acaba?
Cuma, cumartesi ve pazar saat 4'ten gece 12'ye hatta yarıma kadar devam eden bir saat skalamız var.
Oraya gelişim 10 dakika.
Ah, ¿cuál? Sí.
Este
Me gusta más el grande.
También es buenísimo porque para cuando usted tenga.